Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TV Royale'de ilginç desteleri kopyalayarak maçlar yapacağız. Toplam 4 maçımız olacak bugün. 17. arena, 18. 19. ve 20. arena TV Royale'lerinden ilginç desteleri kopyalayacağım ve mücadelede maçlar yapacağız. Güzel bir bölüm bizleri bekliyor. İlginç desteler var açıkçası. Tabii ki ben bölümü uzatmamak amacıyla bölüm öncesinde TV Royale'deki destelere biraz göz attım ve 4 tane desteği kopyaladım. Fazla uzatmıyoruz. Bölümü beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman fazla uzatmadan bölüme geçebiliriz. Şöyle önce altı sandıkları açalım. Arkasından da size oynayacağımız desteleri göstermek istiyorum. Güzel bir bölüm olacak gerçekten açıkçası ben merak ediyorum. Evet, 17. arenadan başlayarak gideceğiz arkadaşlar. 17. arenadan şöyle yavaş yavaş aşağıya geldiğimizde hem sizler de desteleri görün ama benim de dediğim gibi seçtiğim deste belli. Şöyle aşağı doğru inelim yavaş yavaş, biraz aşağılarda kendisi. Evet, oynayacağımız deste Leandro Ivan'ın destesi bu şekilde arkadaşlar. İlginç bir deste. Hemen gelelim TV Royale'e. Yapıştıra bastığımızda evet 3.3'lük Elit Barbar Öfke üzerine oynayacağımız bir deste olacak. Umarım kazanabiliriz. Gerçekten çok ilginç desteler var. Bu da bence en ilginçlerinden bir tanesi. Gerçekten dediğim gibi konsept amaçlı seçtiğim desteler. Güzel. Çok iyi oldu bu. Arkasından yarasaları bıraktık. Bu kötü oldu. Bait oynayan bir deste ve elimizde büyü yok. Yani var. Ama tam ne kadar büyü sayılır orası tartışılır. Oo, bir tane fıçı vuracak mı? Hakikaten vuracak. Bayağı da sağlam vurdu bu arada. Prensesinin dönmediğini bilsem atacağım bu arada öfkeyi ve yarasaları. Çok sıkıntı bir desteğiyle karşı karşıyayız açıkçası. Tam prenses attığı anda diyeceğim ama çok güzel bir tahmin. Oraya bir evet, bu biraz da gereksiz oldu galiba. Biraz değil, bayağı bir gereksiz oldu ama fena bir hasar çıkarmadık. Oo, bayağı bir vurmuş. Çok güzel. Kullanamadı özelliğini.
İskeletler çekecektir diye tahmin ediyorum. Top attı, bu kötü oldu. Yarasalar çıkaralım elimizden. Ya açıkçası bu maçı kazanamayabiliriz arkadaşlar. Bize sıkıntılı bir deste geldi. Bunu atalım buradan. Çok güzel. Onu nasıl savunacak bilmiyorum ama. Böyle lan bir tanesi kaçsaydı var ya. Elektro vuruyor bu arada. Elektro sağlam bir hasar çıkardı arkadaşlar. Dart Goblin'i buradan bırakıyorum. Bir tanesi vurdu. Zıpla ateş ruhu, çok güzelsin. Baskıyı artırıyoruz. Baskıyı artırmaya devam. Bir tomruk atsın oraya. Güzel bir roket attı rakip. Çok güzel. Baskıya devam. Baskıya devam. Ah, tomruk atacak ya. Vurma başka. Kurtardı ama bu maçı kaybettik galiba arkadaşlar. Şöyle de öfkeyi bastım ama kurtaramadık ya. Elektro büyücü arkada kalsaydı belki. Şu maçı kazanmamızın mümkünatı kalmadı arkadaşlar. Şuradan bıraktığımızda tam ne vuruyormuş galiba. Orada fıçıyı attı, kaçırdım ya. Bravo dedik rakibimize, yapacak bir şey yok, kaybettik. İlk maç da bayağı bir uzun sürdü ya. Neyse. Devam ediyoruz. İkinci destemize geçiyoruz. 18. arena destesi. Kaybedersek kontaş vereceğiz. Dediğim gibi problem yok arkadaşlar. TV Royale'e gelelim hemen. 18. arena destesine geldiğimizde aşağılara doğru inelim, inelim, inelim. Şöyle destemizi. Evet, oynayacağımız deste bu arkadaşlar. Desteği kopyaladık. Hatta şuradan da bakayım yanlış olmasın. Buymuş deste, pardon. Desteler burada ama dediğim gibi ah yapıştıra bastık. Kusura bakmayın, hemen şöyle aşağı iniyoruz hızlı bir şekilde. Sağlı sollu destemize bakıyoruz. Çok benzeyen bir desteymiş bu arada. Tamam, bunu aldık. Geldik. Yapıştırıya basıyoruz. 4.3'lük barzo bir deste arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor olacak. İlk bölüm, ilk maçta talihsiz bir eşleşmeden geldik. Destesi hızlı. Gerçi bizim de destemiz hızlıydı ama ya çok da iyi oynayamadım. Rakip de bait. Bizi bayağı elimizi ayağımızı doladı arkadaşlar. Umarım yine bir bait'e denk gelmeyiz.
Tamam, ben de arkadan kıvılcımımı bırakıyorum. Umarım roket yoktur. Daha ilk karttan patlamak istemiyorum. Çok güzel. O tek atıyor mu acaba ona? Atması lazım ya. Atması lazım da o işe yaramayacak arkadaşlar. Yani kart atıyorum ama rakip herhangi bir şey atmıyor şu ana kadar. Oo, sıkıntı oldu. O prenses bize sıkıntı çıkartabilir. Güzel. Oduncu öyle, o kraliyet. İskelet kralı alacağız. Cadı halleder misin orayı? Adamsın be cadı. Yalnız fırına atamıyorum. Allah'tan oklarımız var. Yok, mega şövalye mecbur atmak zorundayım yani. Elimde herhangi bir kart kalmadı. Fırına atarsam çok vuracak. Allah'tan yanlış attı diyecektim ki onu da tutturmuş ya. Fırını da bırakalım. Rakip de bu arada ilginç. Havan, Cehennem Ejderhası, İskelet Kral, Melih 4 15 H, Alman galiba. Melih 4. Reis alma onu, gözünü seveyim. Bir tane daha çıkacak. Arkasından bir tane daha çıkacak. Güzel, tomruğunu boşa harcadı. İskelet ordusuna karşı aslında şunu Efe el atmasam <laughs> güzel olurdu. Problem yok. Oklarımızı buraya atacağız. Oo, bu kötü oldu. Cadıyı görecek ama yapabileceğim bir şey yok. İskeletlerimi gördü acaba? Yok ki, elektrom da yok. Çarpacak hiçbir şeyim yok. Yine talihsiz bir eşleşme. Cehennem ejderhası bizi paket etti ya. Havan kuleye vuracak. Ya inanılmazsın sen. Allah kahretsin, böyle bir maç olamaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Ana hakkını verdiğim bir bölüm olmuş açıkçası de videonun ismini. Cadı ölme. Tamam, aman yetiştirdik son anda. Öyle bir anda. Ah be, yetişmedi. Neyse elimde yok abi bir şey, cadı ah. Mümkünat yok. Evet. Dayanıyoruz ama <laughs> nereye kadar dayanabileceğimizi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben buraya bir oklar atmak zorundayım. Güzel bir ok oldu.
Onu biraz onu orada indirdik en azından. Fırına attığımız için havan... Lan bir tanesi kaçtı ya. Tersten bir de oduncu denemesi yapacağım. Güzel. Oduncu oraya çok temiz vurdum bu arada. Eline sağlık. Ama kurtarmayacak çünkü vuramıyoruz başka türlü. Yanlışlıkla vurduk. <laughs> Hakikaten yanlışlıkla vurduk yani. Alın orada ya. İkisi de kaybettik. Ya fıçıya iskelet atma, cadı atmak zorunda kalıyorum. İnanılmaz ya. Haydut kaç. Çok güzelsin Haydut. Ah, sonunda tuttu. Sonuna kadar dayandık aslında ama yani yapabileceğimiz gerçekten hiçbir şey yok. Yine bir tanesi kaçtı ama vurmadı. Güzel bir atakla yakalayamadım açıkçası rakibi. 3x'e girdiğimiz için şu an bir tık hızlandı gibi geliyor ama gerçekten herhangi bir işe yarayan bir şey olmadı. Yani iyi bir baskı kursak aslında yenebilirdik ama yani deste bir türlü toparlayamadım. Yani burada aslında ben de iyi oynamadım ama yani destelerin kötü olmasının hakkını veriyoruz, ilginç olmasının. O yüzden devam edelim. 2'de 0 yani kaybetmişiz gibi dursak da aslında bence 23 taneden bir efsane çıkması yok muydu hocam? Hemen katılıyoruz buraya. Son destemizi değil, dördüncü destemiz olan, fazla uzatmadan bu hızlı bir şekilde kopyaladık. Geldik buraya girdik. Şunu çektik. Yapıştıra bastık. Burada niye bu parlıyor burada? He, okey. Hala parlıyor bu arada. Hayırdır reis, bir şey mi var burada? Bakın burada bir şey bukta kaldı arkadaşlar. Neyse fazla uzatmıyorum. Yapıştır arkadaşlar. Devam. Üçüncü maçımıza geçtik. Garu geldi. Garu. Lloyd. Evet, ilginç bir deste. Az önceki deste aslında buraya gelse güzel olmuş. Lavtazlı, Mini Pekka, Rocket, Ayna, Goblin Çetesi. Bence baya bir enteresan bir desteğiyle oynuyoruz yine. 19. Arena destesi bu arada bu. 19. Arena TV Royale'den aldığım bir deste diyelim daha doğrusu. Yani elimde hiçbir şey yok. Biraz bekleyeceğim açıkçası. İkisi zararına giriyoruz farkındayım ama. Yani Lavta seti savunacağız gerekirse.
Üzeri atarsa paketiz bu arada. Attı. Paketiz. O kadar atmayacağım bu arada. Oraya bir kart atacak diyecektim. O kadar umarım erkenden elime gelir. Güzel güzel güzel. Bir yok. Bir tane vursak kâr diyeceğim ama yok, olmadı. Ana kulede çekti. Rakibimiz oynamayı bilen bir rakip. Sanırım yine kaybedeceğiz. <laughs> Evet. Sıkıntılı bir rakiple yine karşı karşıyayız. Ana kulesinin açılması aslında aslında bir tek işe yarayabilir. İşte elimizi bir toparlayalım. Mezarlık geldi, zehir geldi. Yani bütün kartlarımız zehir ölüyor. Minyon sürüsü, çete, onun dışında ismini söyleyin. Korumalar gerçekten inanılmaz. Bence yine antili bir rakibe denk geldiğimizi söyleyebilirim. Ben lav tasını atacağım arkadan. Rakibin mezarlığından korkmuyorum. Korkuyorum işte. Bak ben buna bir şey yapamıyorum şu an arkadaşlar. İmkanı yok, bir şey yapamıyorum ya. Valkür. Hepsi alan hasarlı. Ya bu rakip 3 taşa gelse alacak da. 2 taşı aynı anda kaybettik. 2x'e giriyoruz artık. Aslında roket gidermiş ama neyse. Aa. Lan git kuleye. Lan oğlum var ya. Onları alır mı? Almadı. İkinci bir laftazıyı atıyorum. Rakip Valkür mezarlık yaparsa zaten 3 taş bitti. <laughs> Hakikaten yani. Evet yapacak da. Zehri de atacaktır. Sen şuraya gel. Çok vurmayın be. Güzel aslında tuttuk. Şuradan bir çete atayım. Yok arkadaşlar. Aa, yakaladık mı? Vur lan. Mini Pekka vur. Oğlum ana kulenin açık olması neye yaradı ya? Saldırı çocuklar. Gerçi bir taş alsak da hiçbir şey değişmeyecek. Bu arada 3'e 0 yapıyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Garu'yu da kaybettik. Maç sonunda rakiplere de bakacağım bu arada. Ben açıkçası merak ediyorum bu tarz şeyleri videolarda. Burada da sizin de merak ettiğinizi düşünüyorum. Hala izleyen varsa bu arada yorumlara hashtag TV Royale yazarsa ya da TV Royale çok sevinirim. Son destemiz 20. Arena TV Royale'den kopyaladığım deste de bu arkadaşlar. Yok ya bu değil, pardon. Pardon. Bu değil, bu değil, bu değil. Nerede? 20. Arena'ya hemen gelelim. Ben hatırlıyorum destemizi. Şöyle gelelim yavaştan aşağıya doğru.
Altın şövalyeli bir deste olduğu için desteği kopyalayamadım. Çünkü bende altın şövalye yok biliyorsunuz. Ha, şu deste arkadaşlar. Desteği kopyaladık. Geldik. Yapıştırdık. Destemiz bu. 3.6'lık barbar kulübesi var. İskelet kral, koçbaşılı. Biraz daha iyi bir deste açıkçası. Ki oynadığımızın en iyi deste bence bu. Sizin tavsiyeniz, yani sizin yorumunuz nedir? Oynadığımız desteğin aralarından en iyisi hangisi? Evet, arkadan bombacıyla başlayacağım. Çok güzel. Tersten başlamamız da harika oldu. Yani aslında tersten değil, birçok TV Royale diyorum. Clash Royale oyuncularının %70-80'inin sağdan başladığını düşünüyorum. İskelet kral attık. Bombacı attık. Belki bizi kraliyet de bir şey. Bu arada onu da atamadık. Neyse. Onu da çekeceksin değil mi? Oraya hepsini çekecek var ya. Yalnız silahşörü koruyacağım inşallah, koruyabilirsem. Güzel. <laughs> Ya silah inanılmaz iksir attım bu arada. Rakip bayağı bir iksir karında olduğunu düşünüyorum. Yani oraya mega şövalye atarsa şaşırmam. Oo, ucuz kraliyet devi destesi deniyor. Aslında güzel gider bu kraliyet devi destesi, biliyor musunuz? Topu atamıyorum. Bombacı atacağım mecburen. Barbar kulübesi mi var? Barbar kulübem var aslında ama. Vay eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Oğlum o anka kuş çıkmasın. As yet yanlış yaptım. Tomruğu attıracaktım rakibi. Güzel çekti mi? İyi, bir tane barbara gitti. Bir tane daha vur. Balıkçıyı sağdan bırakacağım bu arada. Barbara kulübümüzü attık. 3 tane mi çıkıyor ben onu? Oo reis, nereden çektin sen onu ya? İskelet kralı arkadan bırakalım. Çok güzel. Bu daha da şahane oldu. Şunu atıyoruz. Tomruğu sağlayacak mısın reis oradan? Çok güzel. Şuradan ani bir atağa kalkıyoruz arkadaşlar. Oradan güzel bir ordumuz gidiyordu ama gitmiyor artık. Tamam, Tomruğu yine döndürdü. Destesi çok hızlı bu arada biliyorum. Bak, çok güzel, çok güzel. Sağdan güzel bir hasar verdiğimizi düşünüyorum. Oradan her alev topu vardı. Yanlış attık ama olsun. Alev topunu atacak mısın oradan? Atmadı. Barbar kulübesini o yüzden şuraya bırakıyoruz. Şuradan şunu atıyoruz. İskelet kral. Çok güzel.
Tersten şöyle bir yoklamaya challenge yapalım. İskeletleri atarsa diye de iskeletleri attık. Alev topunu önden çıkardı. Bu çok da güzel oldu bizim için. Evet, topumuz vardı. Niye atmadık diye soruyorum şu an kendi kendime. Bunu da yanlış mı attık? Çok güzel. Sağdan bir baskı için bunu attım. Tabi iskeletlerle savundu. Bu kötü oldu. İskelet kralı attık. Vay maşallah, deste o kadar hızlı dönüyorsa biz topu niye atmıyoruz bu arada ya? Top yetiş. Çok temiz savundu bu arada. Çok temiz savunduk. Şuraya bir şeyler lazım. Oraya bir alev topu gider büyük ihtimalle, yakışır. İskelet kralın özelliğini bastım. Tam 10 anda da elektro büyücü attı. Tomruğu atacak mısın? Atmadı. Yok. Bombacı vur, bir tane daha vur. Barbar vuruyor. Barbar vuruyor. Barbar vuruyor. Barbar bir tane daha vurdu. Barbar öne geçtik. Öne geçtik şaka gibi. Ama alev topu var işte, bu kadar ya. Adamın destesi çok hızlı arkadaşlar. Şuradan şunu attık. Şuradan şunu attık. Şuradan şunu attık. Hızlı bir atakla kalkıyoruz. Bir slash orada attım bu arada oraya. Çok güzel. Çok güzel bir baskı kurduk orada. Çok güzel. İskelet kral. Yapıştırın arkadaşlar. Bas iskelet kralın özelliğini bastık. Çok iyi yüklendik bu arada oraya. Çok iyi yüklendik. Vur. Vur. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Comeback'e gelin. Comeback dediğim budur. Deste bu arada 3x'te iyi bir ivme yakaladı. Bayağı bastırdık sağdan. Çok güzel oldu. Özel o iki kraliyet devini top, kraliyet, barbar kulübesi, bombacı ve iskelet kralın bu bombacı ve iskelet kralın alan vurmasıyla çok güzel savunduk. Güzel bir bölümdü arkadaşlar. Bayağı da uzun bir video oldu. Çünkü bütün maçlar bayağı uzatmaya gitti. Hemen rakiplerimize bakalım. Şu 6272 rekoru da 6300'ler demiş. Yani orada bizim rakiplerimizden 7000 kupalı bir rakibimiz gelmiş. Nihai şampiyonu var 1600'lerden. Rekor kupası 7100. Bayağı iyi. Melih Der 6200'den kendisi asıl şampiyona kadar çıkmış. Ve ilk rakibimize baktığımızda Ulinya zayıf gözükse de bence yedek hesabı, çünkü çok güzel oynadı. Biz de kötü oynadık, Allah var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan da bir efsane bir çıkar mı? Çıkmadı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.